Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün değişik bir tanıtım gibi bir şey videosu çekeceğiz. Allah belanı versin. Şarj.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bugün... Evet arkadaşlar, şu an yanımda kuzenim var arkadaşlar. Onun sesi gelirse benim videoma özür dilerim. Benim sesim de onun videosuna gelirse özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Şu an şarkı açtı ama geliyor mu ses? Gelebilir birazdan. Evet. Şu an ben <coughs> kafa topu oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterim sadece bu. Evet. Hemen başlıyorum. Konuşmayacağım arkadaşlar. Alphan abimle oynayacağım.
Bu arada arkadaşlar 50 tane elmas biriktirip şey yaptım. Özel çark çevirdim. Tabii onu videoya alamadım. Taç bas, seni sileceğim artık ya. Amına. Tövbe estağfurullah. Ya kaleyi salak gibi yapma ya. Sen ayarlayamıyorsun.
Evet arkadaşlar. Sen mi atacaksın bana istek? Tamam, at o zaman.
Topuklu ayakkabın güzelmiş.
Teşekkürler.
Ya abi! Şarj ananı.
Şu an bekliyoruz. Bekliyoruz.
Küfür edeceğim ama ya.
Evet.
Videoyu durdurmam gerekti arkadaşlar. Geldim. Lanet olsun ya. Sileceğim taç falan.
Maalesef bekliyoruz. Bağlantı kesildi. Ben atıyorum istiyorsan.
Şimdi bir küfür edeceğim var ya.
Evet, biraz şans sıkıntısı. Evet. İsteği kabul edelim. Evet.
Evet arkadaşlar, yakında Minecraft alacağım. Minecraft videoları da başlayacak.
İsterseniz ben de başlatabilirim arkadaşlar bu arada.
Ya da ben alınca Mina neden birlikte başlamıyoruz?
Evet, birlikte başlayabiliriz arkadaşlar. Ortak video gibi, onun gibi bir şeyler yapabiliriz.
Sen de çok istersen sana da satın alırız.
Evet, ben de satın almayı düşünüyorum arkadaşlar bu arada.
Yoksa sürümler güncellenmiyor APK'da.
İnternet sorunu falan yaşadı. Arkadaşlar bu arada ismini neden değişik böyle hüçker yaptınız derseniz.
Çünkü hiçbir isim olmuyor.
Evet arkadaşlar, şu kullanıcı ismi şu an kullanılıyor.
Haçlıber bile olmadı arkadaşlar. Anca 2 R ile oldu ya.
Evet arkadaşlar.
Eskiden adım Acun CSCS'ydi. Sonra o Nurhan Meto ananı söylüyordum.
Onurhan Mete olmuş.
Nurhan diye bir tane şey hesabımda kaldı. Acun CSCS yazıyorum.
Yani annesinin hesabı.
Clash of Clans ve Bombiç hesabım da onda kaldı.
Arkadaşlar yeni...
Ne kadar da severdim ya.
<laughs> Arkadaşlar şu an özür dilerim, iyi oynayamıyorum biliyorum.
Benimki de internet o kadar kötü ki.
Evet arkadaşlar, benim de biraz öyle oluyor. Çünkü az önce
İçimden geçti az önce top Mina. 250 MS.
evet, hafiften bazen internet sorunu yaşayabiliyoruz.
En çok ben yaşıyorum. Bak görüyor musun, benimki oluyor hep.
Evet ama internet sorunu yaşadığın için bunu saymasak. Aa yeter. Bakıyorum. Sana hayırdır kanka?
Ananı ya, top içimden geçiyor.
Huu. Hayır mı? Hayır mı? Woohoo. <laughs>
Ya, ya.
Ben diğer özel görevimi başka bir şey saklıyorum. Son dakikalara. Yani son sahneler gelmiş gibi. Hafiften. Bir dahaki maçı isteği ben atsam. Tabii oynarsak.
Bir dahaki maçta Clash Royale.
Evet arkadaşlar, o zaman bölüm bölüm yapalım biz bunu.
Bölüm bölüm değil mi ya? 4 ya da olur ya, bölüm bölüm. Hem de yüklemesi kolay olur.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Birinci bölüm böyleydi. Bye.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.